Yo git. İkinci bölüm olarak bu bölüm çıktı. Derseniz de başarabiliriz. Fakat ise boş verin. Neyse. Tam iki bin yirmi beşte Ocağı'nda herkes mutlu değildi. Herkes Mayıs'ta, Mart'ta bayağı iyiydi. Anda daha iyiydi. Fakat Nisan'da gelince insanlar kafayı yemeye başladı. Evet. Evet. Artık o gizemli kişiyi size söyleyeceğim zamanı geldi. Ve o kişi kişinin videosu burada.
Hello Castle community. Let's talk about Sprunki Incredibox. Sprunki Incredibox is taking over Castle. We need to end this before Sprunki destroy Castle. Remix this so more people can hear this message. Thank you for listening to this.
Evet. Bunu dinlediğiniz için teşekkürler. Aslında kişi Yorlaza Zelasto. Yorlaza Zelasto da normal bir hesap değil. Hakikaten nefret eden bir hesaptı. Hesaptı, evet. Burada da görüyorsunuz. Korkutucu bir hesap olabilirdi. Yine. Yani bunları başlatan oydu yani, çocuktu. Evet. Size sponsor tanıtayım. World Purchase. World Purchase nedir? World Purchase aslında bir ülke oyunudur. Bu ülke oyunu mükemmeldir ve içinde tüm ülkeler vardır. Türkiye, Yunanistan, Bulgaristan, Macaristan, Polonya ve şu bilinmeyen Bilinmeyen ülke bir de diğer ülke oyunlarında unutulan Filistin bile var. Evet. Evet. Vallah var fakat Gazze yok. Neyse. Fakat neyse ki Stan'dan veya Ermenistan'dan toprak alıp Azerbaycan veya Macaristan denen kardeşlerinizi kurtarabilirsiniz. Evet. Evet, düşmanınızı saldırıp yok etmek bile var. Neyse. Hadi video bitsin.